Bir gün, bir gün değil, üç defa Emirdağ'ında ayrı ayrı böyle birkaç ay arayla gittiğimde Üstad Hazretleri, kardeşim Muhammed, ben bir adamın imanının kurtulması için cehenneme girmeye razı olmuşum diye böyle bir defa söyledi. Ben de tabii demek Üstad da bu fedakarlık şeysi aynı zamanda bize veriyor diye. Sonra bir hizmet için devamlı gidip geliyoruz. Risaleler basılıyor, şey diyor filan. Ondan sonra gene gittiğimde aynı şeyi tekrar etti. Fesubhanallah. Ondan. Üçüncü defa bu 6 ay içinde üçüncü defa tekrar böyle Üstad söyleyince birden müthiş bir isyan kalbimden. Ya bu kadar insanların imanını kurtarmak için yani işkencelere maruz kalan bir zat bir de ebediyen cehenneme mi girecek? Nasıl buna yani razı olunur diye böyle bir kalbimden isyan fırladı adeta ona. Üstad böyle yaslanmış vaziyetteydi. Dedi ebedi değil. Hani bir günahtan için cehenneme girecek, sonra cennete geçecek, onun gibi dedi.
Evet.
<laughs> Ondan sonra yani ebedi <coughs> burada şey edince geldi aklıma.
Evet, güzel. Çok güzel bir hatıra.
Evet. Yani sorsanız hiç aklıma gelmez. Hatıra anlat diye, fakat burada şeydirken geliyor, kusura bakmayın.
Evet, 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 evet.
Evet.